Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video karşınızdayım. Stok videoları izlemeye devam ediyorsunuz. Bugünkü konumuz spor. Hoş geldiniz. Spor konusunu dinleyecekler burada kalabilir. Diğerleri like atıp çıkabilir ya da dislike atıp çıkabilir. Hepsi sizin seçiminiz. Burada bir karmaşa. Abi gece, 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 gece arar. Spor konusuna geleceğim. Tabii ki de her klasik olduğu gibi ilk videoyu, ay, ilk golü attıktan sonra hareket kes. Ah, yapamadım. Oo, şşş. Şşş. İlk dakikalardan gol. Sen hayırdır? Allah belanı. Oyunu, oyunu var ya on dakika oynamayınca unutuyorum. Beni patlatmaya mı çalıştı o? Havel kardeşimiz. Nasıl kaçırdım ben onu? Kardeşim on stop sürme ya. Biçtin topu valla. Sür bakalım topu hadi. Hadi azıcık sür. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi. Şimdi müthiş bir ortamı. Müthiş mi? Aa, güzel değil. Sevmedim bunu. Şöyle dön. Çok yavaş vuruyorum ya, onu fark ettim. Oba. Ah. Bu adam bayağı bir gol atmadan şu anda bildiğiniz videoda konuşmadan video sonlandıracak gibi hissediyorum. Öncelikle spor konusunda abi bana soranlar var. İşte ne yapıyorsun spor, ne yapıyorsun? Eskiden takım sporu yapıyordum. Daha sonrasında biliyorsunuz dersler vesaire takımla düzgün maça gidememe sorunlar morunlar bitti abi. Ee, ondan sonra salona geçtim. Çok böyle isteğimden değildi açıkçası. Salon sporu sevmem. Normalde benim sevdiğim spor açık alanda olur vesaire vesaire ya da hani böyle tak takım sporu olur. Hep öyle düşündüm. Kameramı birazcık düzeltelim. Ee, ama şeylerden sonra artık bunu yaptıkta geliş birazcık daha hızlı gelişiyorsunuz. Ona yalan yok. Hani salon sporu daha hızlı geliştiriyor size bu fitness denen şey. Hani kardiyo falan yaparsanız daha da hızlı zayıflıyorsunuz. Yalan yok. Daha sağlıklı zayıflama bilemem. Ee, birazcık yavaş, ay hızlı zayıfladığınız için hani normal koşmaya göre atıyorum hani bisiklet sürme vesaireye göre daha hızlı kilo alabileceğiniz söyleniyor. Fakat bundan ne bileyim çok fazla kilo verip kendini sabit tutan insanlar da var. Hoşlarına da gitmiş yani. Mesela adam çat kilo vermiş, artık o seviyede tutuyor kardiyosunu yaparak. Ama atıyorum çok hızlı benim gibi kilo alıp veren insanlarsanız ne bileyim yani tamamen sizin seçiminiz. Çünkü çok fazla soru geliyordu, aklıma o geldi.
Ah, fuck off. Yani bir de benim gibi yağ oranınız falan fazlaysa sıçtınız, çok fazla yağ. Abi bu kamera niye <laughs> sola bakıyor? Şu an kendim kontrol ettim de. Neyse bu videoluk artık öyle olsun. Ee, dediğim gibi yağ oranınız fazlaysa bittiniz benim gibi. Güzel. Şimdi hemen çok çok kısa bu videonun burasında şunu, şunu düzeltmem lazım. Evet. Ee, onun dışında size önerebileceğim, eh, bence ilk takım sporu yapın. Eğer yaşınızda böyle hani on ile on beş arasındaysa biz tık, takım sporu yapın. Daha sonra geçin diğerlerine. Benim önerim tamamen odur. Başka da bir şey yok. Ondan sonra spora haftanın beş günü gidiyorum. Şimdi sınav dönemi, yani bu videoyu çekerken. Evet, süpersin. Çok teşekkür ederim Instagram'dan D M attığın için. Yani bu arada D M atan tasarımcımızmış. Yani tasarımcı dedim, ben tasarımla uğraşıyorum ama adam gerçekten iyi çiziyor. Hani benim ben o kadar yeteneğim olduğunu düşünmüyorum. Hiç olduğunu düşünmüyorum. Ben sadece güzel gösteriyorum bazı şeyleri. Ee, dediğim gibi adam iyi çiziyor yani bildiğiniz ressam adam. Ona güzel bir şeyler çizdirmek istiyorum. Ee, o, o şimdi D M'den bir şey yazmış. Gider ayak böyle hani video çekmeyi bırakmadan önce tasarımı böyle bir en azından profil resmini bir yenileyip gitmek istiyordum. Bakalım ne olacak. Bu arada üç sıfır easy easy alıyoruz. Spor dedik. Allah alıyoruz. Ah, çok yanlış yere fırladım. Ama yazma artık bir şey. Yazma. Anladım. Hoppa. Yanlış yere bak. Ben buna bir vururum. Ah. Kardeşim çok yanlış vurdum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum? Heh, tamam vuramadım. Ne yapıyorsun ya? Vallahi ne yaptın? Ah. Aa, kendi kaleme gol attım. Neyse. otuz bir saniye kalmış zaten. Ee, dediğim gibi diğer arkadaşlarımızın videolarını da izlemeyi unutmayın. Yaz geldiğinde, hatta yaz da değil, ben sınavı ertesi, işte sınav atlattıktan sonra, hatta bakın sınav açıklandıktan sonra demiyorum, sınav atlattıktan sonra videolar sizinle olacak. Gayet rahat rahat. Hele ha şu ortamı düzenleyeyim, tekrar bu videoda da söyleyeyim. Bu arada iyice bir siyah olsun, her şey olsun, çok çok müthiş olacak abi. Ben siyah renge bayılıyorum. Şu anda tavanımı ben kendim boyadım. Simsiyah böyle, hani mat siyah. Çok güzel oldu. Plastik boyayla boyadık. Ee, onun dışında adamı gol attım galiba. Okey. Aa, vuramazdım zaten. Neyse gençler, bugünkü konumuzu da bitirdik. Bu şeylerde bu tarz spor şeyleri konuşacağız. Yani spor değil, farklı konular konuşacağız. Kendinize iyi bakın.